Birleşmiş Milletler'in açıkladığı en son rakamlara göre dünyada her 3 dakikada bir insanlar yurtlarını terk ederek mülteci durumuna düşüyor. Şu an dünyada yaklaşık 60 milyon insan mülteci durumunda. Dünyada yaşanan bu insanlık dramına ülkemiz de kayıtsız kalmıyor. Yaklaşık 3 milyon mülteciye kapılarını açarak onların dertlerine ortak olmaya çalışıyor. Terör örgütü DAEŞ tarafından yurtlarından edilen, yapılan vahşice katliamlardan kaçan milyonlarca insan dünyanın çeşitli yerlerinde mülteci durumuna düştüler. Bunlardan bazıları ise Batman'daki çadır kentlerde kalan Irak Şengal bölgesinden gelen Ezidi mülteciler.
Çocukları yakaladılar, öldürdüler, kızlarımızı ve kadınları DAEŞ kendilerine aldı. Erkeklerin hepsini öldürdüler. Bizim yanımızda yaklaşık 200-300 kişiyi öldürdüler. Komşularımız geldi. Evimizde, köyümüzde hiçbir şey bırakmadılar. Kendilerine yararlı olan her şeyi aldılar. Kızlarımızı ve kadınlarımızı esir aldılar.
2014'te 8. ayın 3. günü DAEŞ Şengal'i kuşattı. Biz Ezdileri aldı, katliam yaptı. Binlerce genç, çocuk, kız ve yaşlı yakalandı. Bizde savaşmaya silah yoktu. Elimizde hiçbir şey kalmadı. Memleketten herkes kaçtı. Kaçanlar dağları sığındı. 3-4 gün Şengal dağlarında kaldı. Dağlardan sonra Suriye'ye geldik. Oradan da Kuzey Irak'a geldik.
Ülkelerindeki savaştan kaçan Iraklı mülteciler için Batman'da çadır kent kuruldu. Kurulan çadır kentte barınma ve beslenme ihtiyaçları yanı sıra sosyal aktivitelerle de destek olunmaya çalışılıyor. Türkiye'ye minnet ve şükranlarını sunan Iraklı mülteciler, bizler burada güvendeyiz. Ama Irak'taki akrabalarımız DAEŞ'in işkencelerine maruz kalmış olabilir diyerek üzüntülerini dile getirdiler.
Halimiz iyi değil. Biz DAEŞ'in zulmünden kaçıp buraya geldik. Irak'ta durumumuz iyi değil. Bize hiç iyi davranmıyorlardı. Bizi evimizden zorla çıkardılar. Biz de buraya sığındık. Vallahi halimiz burada çok iyi. Allah hepinizden razı olsun.